Yazan Tolstoy, Okuyan Sevinç Yıldır. İki Kardeş ve Altın. Kudüs civarında aynı ana babadan olma iki kardeş oturuyordu. Büyüğünün adı Afanasi, küçüğününki Yohan'dı. Şehrin yakınındaki dağın eteğinde oturur, onun bunun verdikleriyle geçinirlerdi. İki kardeş bütün gün çalışırlardı. Fakat kendi işlerini değil, fakirlerin işlerini görürlerdi. Nerede işi başından aşkın insanlar, hastalar, öksüzler, dullar varsa oraya gidip çalışır, hiç para almadan oradan ayrılırlardı. Cumartesi akşamı hariç haftanın tüm günleri birbirinden ayrı olarak geçirirlerdi. Bir de pazar günleri bir arada bulunur, dua edip birbirleriyle sohbet ederlerdi. Melek o gün evlerine gelir, onları takdis ederdi. Pazartesi oldu mu herkes kendi yoluna giderdi. İşte bu şekilde yıllar geçip gitti. Yine bir pazartesi günü farklı yerlerdeki işlerine giderlerken büyük kardeş Afanasi sevgili kardeşinden ayrıldığı için yolda bir müddet duraklayıp arkasına baktı. Kardeşi Yohan başını önüne eğmiş yoluna gidiyor, arkasına bile bakmıyordu. Fakat Yohan birdenbire durup bir şey görmüşçesine elini alnına götürerek bir yere bakmaya başladı. Sonra baktığı şeye yaklaştı. Fakat birdenbire sanki yırtıcı bir hayvan kendisini kovalıyormuş gibi fırlayıp ardına bakmadan dağa doğru koşmaya başladı. Afanasi buna çok şaşırmıştı. Kardeşini bu kadar korkutan şeyin ne olduğunu öğrenmek için oraya doğru yürüdü. Varınca bir de ne görsün? Yerde bir şey parlıyordu. Daha da yaklaşınca otların içinde çömlekten dökülmüş gibi duran bir altın yığını gördü. Afanasi altınlara değil, daha çok kardeşinin onları görünce kaçışına şaşırıp kaldı. Acaba niye korkup kaçtı diye sordu kendi kendine. Sonra altında günah olmaz ki. Günah insanlara özgü bir şeydir. Altınla kötülük de yapılır, iyilik de. Bu altınlarla birçok öksüz ve dul doyurulabilir. Birçok çıplak giydirilir. Nice hasta ve sakatlar tedavi edilir. Biz şimdi insanlara elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Ama bu küçük bir hizmet. Bu altınlarla insanlara çok faydalı olabiliriz diye düşünmüş. Düşündüklerini kardeşine söylemek istemişti. Ama kardeşi onun sesini duyamayacak kadar uzaktaydı. Tıpkı bir keçi gibi hızla dağlara tırmanıyordu. Afanasi ceketini çıkarıp içine taşıyabileceği kadar altın doldurdu. Omuzuna alıp şehre getirdi. Şehirde bir hana girip altınları hancıya teslim etti. Sonra geri kalan altınları da getirmek üzere dağa gitti. Bütün altınları getirdikten sonra tüccarlara gidip şehirde arsalar satın aldı. Taşlar ve keresteleri alıp işçiler tuttu. Üç tane bina yaptırmaya başladı. Üç ay içinde binaların yapımı bitmişti. Bunlardan birini öksüzler ve dullar yurdu, ikincisini hasta ve sakatlar için hastane, üçüncüsünü garipler ve fakirler için bakım evi yaptı. Üç namuslu ihtiyar bulup birini yurdun, ötekini hastanenin, üçüncüsünü de bakım evinin başına getirdi.
Tüm bu işler bittikten sonra Afanasi'nin elinde daha üç bin altın kalmıştı. Bu altınları fakirlere dağıtılmak üzere üç ihtiyara eşit şekilde verdi. Bu üç bina kısa zamanda insanlarla dolup taşmaya başladı. Birçok insan yaptığı işlerden dolayı Afanasi'yi methediyordu. Afanasi bu övgüler karşısında öyle seviniyordu ki şehirden hiç ayrılmak istemiyordu. Fakat kardeşini çok sevdiği için insanlarla vedalaşıp yanına bir kuruş bile almadan eski elbiselerini giyip evinin yolunu tuttu. Evinin bulunduğu dağa yaklaşırken şöyle düşünüyordu. Kardeşim altınları bırakıp kaçmakla hiç iyi etmedi. Ben daha iyisini yapmadım mı? Afanasi bunları düşünürken kendisini ve kardeşini takdis eden meleği yolun üzerinde gördü. Melek karşısına geçmiş ona dik dik bakıyordu. Afanasi bunu görünce dona kaldı. Yalnızca "Niçin Tanrım?" diyebildi. Melek ona, "Çekil buradan. Sen kardeşinle yaşamaya layık değilsin. Kardeşinin altınları görünce kaçması senin altınlarla yaptığın işlerden daha değerlidir." Afanasi nice fakirleri, garipleri doyurduğunu, birçok öksüze baktığını anlatmaya kalkışınca melek ona, "Seni baştan çıkartmak için yolun üzerine altınları koyan şeytan sana bu lafları öğretmiş," dedi. O zaman Afanasi vicdanının sesine kulak verdi ve bu işleri Allah için yapmadığını anladı. Ağlamaya başladı. Yaptığına pişman olmuştu. Melek o an yoldan çekildi. Kardeşi Yohan'a gitmesi için Afanasi'yi bıraktı. O günden sonra Afanasi şeytanın hilelerine kanmadı. Gerek Tanrı'ya gerek insanlara altınla değil, yalnızca çalışmayla hizmet edilebileceğini anladı. Ve kardeşler eski günlerdeki gibi yaşamaya başladılar.